O da şudur.
Buyurun.
Biliyorsunuz asgari ücret görüşmeleri yapılıyor sık sık. Emekliler bu 15 günlük süreçte neredeyse her gün haberleri takip ediyorlar. Her gün acaba ne olacak, ne kadar zam verilecek meselesine odaklanıyorlar. Tabii yüksek zam beklentileri var. Ama öte yandan da geçtiğimiz günlerde Mehmet Şimşek'in yüksek maaş enflasyona sebep oluyor açıklaması vardı. Sonra bunu düzeltti. Hani ben öyle demek istemedim meselesine getirdi konuyu da. Yani bunu demek istedi yani hepimiz bunu anladık yani özetle. Şimdi burada bilinç altında sizce ne yatıyor? Ne yapılmaya çalışılacak? Zam politikasında, özellikle emeklilere yönelik zam politikasında nasıl bir adım atılacak? Hani asgari ücrette bir görüşme yapılıyor tamam ama emekli de direkt olarak hükümet kendi inisiyatifiyle hareket ediyor. Siz bunu nasıl yorumlarsınız? O bilinç altında yatan mesaj sizce neydi?
Şimdi bakın, Mehmet Şimşek'in kafasından geçen şey enflasyonun düşürülmesi. Ama burada yanılgı şu, enflasyonun Türkiye'de talep bazlı olduğu düşünülüyor. Şimdi bu bir yanlış. Talep bazlı enflasyon Türkiye'de yok. Neden yok? Anlatalım. Çok basit. Türkiye'de halkın %90 milli gelirin %30'unu alıyor. Bakın çok önemli.
Hı hı.
Ve bu kesim asgari ücret ve asgari ücretin iki katı kadar maaş alabiliyor. Asgari ücreti yani 22 bin lira maaş alabiliyor.
Milli gelirin %30'unu.
Yani %30'unu, milli gelirin %30'unu alıyor. %90'ı. Toplam yaşayan nüfusun %90'ı. Zaten iş burada bitmiş. Git o zaman o %10'luk kesime yönelik bir hareket yap. Bu bir. Talep oradan geliyor. Talep enflasyonu varsa oradan geliyor. Şimdi bunu bir tarafa koyun. İki, enflasyonu ana yaratan etken ne? Hadi gel dönelim 23 Eylül 2021'e. Enflasyon o gün ne oldu? Enflasyon kaçtı? 19'du. Faiz kaçtı? 19'du. Hatırlıyorsunuz. Petrol fiyatları falan 5-6 liraydı. Peki biz o zaman ne yaptık? Her şeyi darmadağın ettik. Ankara bir karar aldı. Darmadağın ettik. Karar almak zorunda mıydı? Böyle karar değil. Kendini disiplin edecek, harcamalarını disiplin edecek karar alması lazım. Şimdi bunu hala bu kararlar alınmıyor. Şimdi sıkıntı burada başlıyor. Mehmet Şimşek hala talep enflasyonu değil. Ana enflasyonun ana kaynağı Ankara'nın savurgan harcamalarıdır. Bitti. Hiçbir tasarruf yok.
Yani özetle şunu diyorsunuz. Yüksek maaş yüksek enflasyona sebep olmuş olsa tablo ortada. Milli gelirden %90'ı zaten %30'unu alıyor. Burada <laughs> yani büyük bir rakam değil bakıldığında.
Değil tabii. Değil tabii. Yani dolayısıyla o zaman Mehmet Şimşek'in kafasında hala talep enflasyonu var. Bizde talep enflasyonu yok. Bir kere herkes bunu bilecek. O zaman git Ankara'yı disiplin et. Kamu maliyesini disiplin etmen lazım. Bak geçen sene 20 milyar lira olan açık bütçe açığı Ocak-Kasım döneminde bu sene Ocak-Kasım'da 560 milyar liraya çıkmış. Git bunu disiplin et o zaman Mehmet Şimşek. Sayın Bakan git bunu disiplin et. Şimdi dolayısıyla Mehmet Şimşek hala ücretlere eğer bir zam verirsek tekrar enflasyon artar diye endişesi var.
O zaman vergi düzenlemesini buna göre yaparsın. Milli gelirin %70 alan %10'luk kesme bağla vergiyi. O zaman bana dönme. Bunu kıs.
Peki niye böyle bir rakama hakimken mesela Mehmet Şimşek niye özellikle emekliye, asgari ücretliye yöneliyor? Yani sürekli onlara yönelik söylemler ifade ediyor. Hani neyi burada anlatmaya çalışıyor tam olarak? Yani siz beklemeyin, zam vermeyeceğiz, yüksek bir zam olmayacak mesajı mı vermeye çalışıyor?
Ya ben beklentilerinizi çok yükseltmeyin mesajı veriyor. Burada ne olur? Asgari ücret 20 bin liranın altında gelir. 15 ile 20 arası bir rakama gelir. Tamam mı? Yani %40 olsa, tamam mı? 4400 lira yaklaşık olur. Şimdi 11.500, 16.000, 17.000. Ben 18 ile 20 bin arasında, 17 ile 20 bin arasında tahmin ediyorum. Olması gereken rakam da 32 bin, 33 bin lira civarında. Yani 2011'deki asgari ücreti bugüne kadar nefret edip getirin, enflasyonla beraber getirirseniz 32 bin lira civarında bir rakam çıkıyor.
Hı hı.
Ama verecek ben 18-20 arası verebileceklerini tahmin ediyorum. Daha üzerine şey yapmıyorum çünkü zaten sendikalar da bunu istemiyor. Şimdi böyle bir gariplik de var. Böyle bir gariplik aslında sendikalarla problem.
Evet, o çok belli oluyor.
Yani bir gariplik orada var.
O çok belli oluyor.
Dolayısıyla hani Türk İş'in başkanının söylediği söz çok enteresan.
Peki, buyurun.
Ya şey diyor, açlık sınırıyla başlayacağız. Dedi mi iş bitti zaten. O da kaybettin zaten maçı. O da 5-0 kaybettin maçı daha. Başlarken kaybettin.
14 bin lirayla başlayacağız demeye getiriyor yani.
Onda da başladın olmuyor zaten, orada kaybettin.
14 bin.
O da diyecek ki o zaman işveren diyecek ki 13.500 lira diyecek. Şimdi burada açmaz şu.
Hı hı.
Asgari ücret özel sektörü ilgilendiren bir kısım. Devlet de olabildiğince yüksek olmasını isteyecektir asgari ücreti. Niye? Çünkü vergi alacak ondan.
Vergi alacak.
Ama özel sektör bunu nasıl verecek? Bir daha bakalım şimdi. O zaman Sayın Cevdet Yılmaz'ın açıklamasına geleceğiz.
Verebilecek mi ya da?
Ne demiş Sayın Cevdet Yılmaz?
Hı hı.
2024'te işsizlik 9.2'den 10.7'ye çıkacak demiştir. Sıkıntı burada.
Yani işsizliğin artacağını zaten mesajını verdi.
Mesajı verdi. Çünkü artmak zorunda işsizlik. Çünkü bir sabun köpüğü firmalar var. Yani bizim zombi dediğimiz bugüne kadar kaynakları sömürüp de hiçbir şey yapan firma. Bu firma batacak zaten. Batırmak zorundalar. Başka türlü ekonomi toparlayamazsın. Bu da işsizlik getirecek mi?
Hı hı.
Evet getirecek. Çünkü bu sanal işsizlik zaten. Gerçekte bir işsizlik değil. Zaten onlar işsiz görmek lazım.
Hı hı. Peki
Dolayısıyla bizim gerçek bir işsizlik çok daha yüksek açıklananda.
mesela
Dediğim gibi bu şekilde ben bekliyorum. Memurlara da yine benzer bir zam bekliyorum. Yani emeklilere de yine benzer bir zam bekliyorum. Bunların enflasyonist etkisi olacak mı? Evet. Enflasyonist ilk 2 ayda enflasyonist etkisi olacak. Ama enflasyonla bunu 2 ayda Ankara geri almış olacak. Erimiş olacak. Ondan sonra yine cepten yemeye devam edecek. Enflasyon 85 civarında olacak muhtemelen Haziran, Mayıs gibi, Mayıs-Haziran gibi. Orada zaten aldığını vermiş olacaksın. Ondan sonra fakirleşme devam edecek. Bir taraftan işsizlik gelecek, bir taraftan fakirlik gelecek.
Bir taraftan ihracat düşüşü, üretim düşüşü gelecek. İşte bunlar Türkiye'yi 1,5 sene çok ciddi bir kıskaca sokacak. Herkes buna hazır olması lazım.
Tam o